Değerli arkadaşlarım, kıymetli öğretmenlerim, hepiniz Yargı Plus YouTube kanalı Mevzuat Bilgisi Oynatma Listesi'ne hoş geldiniz. Ben Tufan Genç. Kıymetli arkadaşlarım, mevzuat bilgisinden 2025 AGS'de, az kalsın KPSS diyordum. 2025 AGS'de 8 adet soru geldi. Yine 8 tane soru gelecek. Bunlar 4 farklı konumuza ikişer soru olacak şekilde dağıtıldılar. İlk konumuz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu. Bir diğer konumuz 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu. Bir diğer konumuz 7528 sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu ve bir diğer konumuz da Anayasa. Bunlardan ilk 3 konuyu ben anlatacağım. Anayasa bölümünü de Mustafa Erkol hocamız anlatacak. Bizler konu anlatımını yaparken şuna dikkat ettik. Başka hiçbir konu anlatımına ihtiyaç duymayın istedik. Buna göre detaylı bir şekilde akılda kalıcı yöntemlerle anlattık. Yapabildiğimiz kadar kodlamalar yaptık. Aklınızda tutabilmeniz için yeri geldiğinde hikayeler anlattık. Bu şekilde bir sistem kurduk. Dersleri daha iyi takip edebilmeniz için video ders notu hazırladık. Video ders notlarımız videolarla birebirdir. Defterde video 2'yi gördüğünüzde, YouTube'dan da ikinci videoyu açtığınızda birebir aynı içeriğin olduğunu, çözdüğümüz soruya kadar aynısının olduğunu göreceksiniz kıymetli arkadaşlarım. Bizler nasıl bir çalışma tarzı öneriyoruz? Bu 8 soruyu fullleyebilmek için ne yapmanız gerektiğini düşünüyoruz. Birazcık da bunu anlatayım arkadaşlarım. Arkadaşlar, video ders notu ile birlikte dersi takip etmenizi öneriyorum ben sizlere. Yani önünüzde ders notumuz olacak. Ekranda ne olacak? Bizler YouTube platformunda karşınızda olacağız. Arkadaşlar bizler zaten başka hiçbir konu anlatımına ihtiyaç duymayacağınız şekilde anlatmaya özen gösterdik. Siz de ders notunun kenarına ufak ufak kendi dilinizle notlar alın lütfen, tamam mı? Yani sadece dinleyen bir noktada olmayın. Önemli yerlerin altını çizin. Ufak tefek notlar alın ve tekrarlarınızı yaparken bunlara dikkat edin. Derse ilk başladığınız dönemlerde sayfaları okuyarak bir tekrar yöntemine gidin. Tamam. Dersimi video ders notuyla takip ettim ve kendi notlarımla, kendi yazımla aldığım notları da tekrar ettim ve konuları pekiştirdim. Ardından ne yapıyoruz? Arkadaşlar ardından soru bankamızı çözmenizi istiyoruz. Soru bankamız gerçekten çok dolu oldu. Her kanundan 10 test var. Anayasadan 20 test var. Sorulabilecek bütün soru tiplerini sorduk. Hiçbir şeyi açıkta bırakmadık ve çözümlerini detaylıca yaptık. Şimdi soru bankamızdan Bu soruları çözdüğünüzde doğru bile çözseniz mutlaka çözümleri okumanızı istiyorum. Böylelikle ne yapmış olacaksınız? Bir tekrar daha yapmış olacaksınız. Ardından ne yapmanızı bekliyoruz değerli arkadaşlar? Ardından da denemeyi, 22'li denememiz var. O denemeyi çözmenizi bekliyoruz. Hocam ben bu tanıtım videosunu izledim ama video izleyerek değil, kendi kendime okuyarak çalışmak istiyorum. Ben ne yapayım? Böyle arkadaşlarımıza da video ders notumuzdan ziyade konu anlatımlı kitabımızı tavsiye ediyoruz. Konu anlatımlı kitabımız hafıza tekniklerine biraz daha dönük, görselleştirilmiş bir üründür. O da ben video izlemek istemiyorum, kendi kendime evde okuyarak hazırlanacağım diyen arkadaşlarımız içindir. Yani videolarla ilerleyecek öğretmenlerimizin video ders notuyla, kendisi evde çalışacak, videosuz ilerleyecek öğretmenlerimizin ise konu anlatımıyla ilerlemelerini tavsiye ediyoruz. Ama onlar da yine soru bankası ve denemeyi mutlaka çözmeliler diyoruz arkadaşlar. Bunları yaptığınızda emin olun sınavda karşınıza çıkacak bütün sorular tanıdık gelecektir. Hiçbir şeyi boşta bırakmadık, hiçbir konuyu eksik bırakmadık, şansa bırakmadık. Değerli öğretmenlerim, videoyu sonlandırmadan önce hepinize teşekkür etmek istiyorum. Neden? Arkadaşlar gerçekten zorlu bir süreçte, böyle zorlu bir sınava, belirsizliklerin de yoğun olduğu bir dönemde hazırlık yapabilmeniz gerçekten ayakta alkışlanacak bir durum. O yüzden öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Ve bu yolculuğunuzda, bu zorlu süreçte cesaretli bir şekilde çıktığınız yolda bir yolculuk yapıyorsunuz. Bu yolculukta, bu yolda bizleri yanınıza yoldaş olarak seçtiniz. Bizlerle hazırlanmayı tercih ettiniz. O yüzden de ekstra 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 hepinize teşekkür ediyorum. Bizler de inşallah en güzel içerikleri sunarak sizlere karşı mahcup olmayacağız. Hep birlikte el ele o gemiyi limana ulaştıracağız. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Artık hangi saatte dinliyorsanız ayağınıza taş değmesin inşallah. İyilikler, güzellikler sizlerle olsun efendim.